Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda A M D'nin Fusion platformunu kullanan Foxconn'un mini anakartını inceleyeceğiz. A M D Fusion platformu ile beraber C P U ve G P U'yu gerçek anlamda bir araya getirmiş bulunuyor. Foxconn'un mini I T X formatlı anakartında Fusion platformu sayesinde aslen giriş seviyesi bir ekran kartı bulunuyor. Fakat ekstra ekran kartı takmak isteyen kullanıcılar da unutulmayarak P C Express X on altı slotu da anakarta dahil edilmiş. Ayrıca çift bellek slotu ve giriş çıkış portlarının da zenginliğine baktığımızda Foxconn'un mini I T X anakartının fonksiyonları bakımından masaüstü bilgisayarlardan geri kalmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi incelememizi anakartın kutu içerisinde bizlere sunulanlarla devam edelim. Kutu içeriğinde anakart yanında iki adet SATA bağlantı kablosu, bir adet anakart arka plaketi, kullanım kılavuzu ve kurulum C D'leri yer alıyor. Foxconn anakartına baktığımızda soğutucu plakaların büyüklüğü ilk ilgimizi çeken şey oluyor. Anakart üzerinde giriş çıkış birimleri kontrol eden Fusion Controller Hub ve A P U büyük bloklarla soğutuluyor. A M D'nin E üç yüz elli A P U'su bünyesinde H D altı bin üç yüz on G P U'su bulunmasına rağmen Foxconn daha yüksek performans bekleyenler için harici P C Express X on altı slotunu da anakarta ekleyerek seçim imkanı sunmuş. Tabi bu slotun P C Express X dört hızında çalıştığını da hatırlatmakta fayda var. Çift bellek slotunda sekiz gigabayta kadar D D R üç bellek desteği sunan anakart, sürücüler için iki adet SATA üç portuna sahip. Arka tarafta giriş çıkış portları olaraksa bir adet P S iki, altı adet U S B iki sıfır, bir V G A, bir D V I, bir H D M I ve bir adet Ethernet portu yanında ses giriş çıkışlarına yer verilmiş. Evet, anakartın teknik ve fiziksel özelliklerini hızlıca geride bıraktıktan sonra şimdi çalıştıralım ve performansına bakalım. A M D'nin E üç yüz elli A P U'su rakipleriyle karşılaştırıldığında ofis ve çoklu ortam görevleri bakımından oldukça yeterli performans değerlerine sahip. H D videolarda ise G P U hızlandırma aktif edildiğinde Blu-ray medyalar ve birebir Blu-ray'den kayıpsız dönüştürülen M K V dosyalarında herhangi bir sorun yaşanmıyor. A M D'nin E üç yüz elli A P U'su içerisinde yer alan H D altı bin üç yüz on G P U'sunun performansına baktığımızda ise oyun severleri tatmin etmekten uzak olduğunu görüyoruz. Anakartın güç tüketim değerleri ise bu sistemi iş yerinde kullanacaklar ve sürekli açık tutacakları memnun edecektir. Foxconn'un mini I T X anakartına tek tereddüt ettiğimiz nokta anakartın ulaştığı sıcaklık değerleri oldu. Eğer kasa içi soğutmanız iyi değilse anakartın sıcaklığı ile ilgili problem yaşayabilirsiniz. Fusion platformunda sunulan G P U'nun gücüne baktığımızda tek başına modern oyunları oynatamayacağı bir gerçek. Fakat çift çekirdekli işlemcisiyle beraber Fusion platformunu tümden değerlendirirsek eğer ofis ve çoklu ortam uygulamaları için oldukça ideal bir performansa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Foxconn'un anakartında ise tek eleştirebileceğimiz nokta sadece pasif soğutmaya yer verilmesi oldu. Pasif soğutma görevini sadece iyi havalandırmalı bir kasada yerine getirebiliyor. Eğer kasanızda havalandırma sorunları varsa ısınma sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu videomuzda Foxconn'un Fusion platformunu kullanan mini I T X anakartını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.